İstanbul polisi sigara kaçakçılarına operasyon düzenledi. Şebeke üyelerinin yakalanmamak için davetiye parolasını kullandığı ve kendisini hoca olarak tanıtan bir kişiden icazet aldığı ortaya çıktı. İşte bu operasyona ilişkin ayrıntılara T R T Haber muhabiri Büşra Çelik ulaştı.
Şifreli konuştular. Kaçak sigara yerine davetiye parolasını kullandılar ama polisin dikkatinden kaçamadılar. İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele ekipleri sigara kaçakçılarının peşindeydi. Şebekenin yurt dışından kaçak yollarla getirdiği sigaraları tır ve kamyonlarla İstanbul'a taşıdığı belirlendi. Ayrıca kiraladıkları depoları imalathaneye dönüştürerek sigara üretimi yaptıkları tespit edildi. Ekipler altı ay boyunca şebekeyi takip etti. Şüphelilerin yakalanmamak için kaçak sigara yerine davetiye geldi mi gibi ifadeler kullandığı, polise yakalanan şebeke üyelerine ise para cezası kestikleri anlaşıldı. Operasyona dair ilginç ayrıntılara T R T Haber ulaştı.
Kaçakçılar yalnızca sigarayı kodlamadı. Kaçakçılık yapmadan önce kendini hoca olarak tanıtan bir kişiden onay aldı, dua istedi. Ardından şüphelilerin sözde hocayla yaptıkları görüşmeler polis takibine takıldı.
İstanbul merkezli on ilde seksen üç adrese eş zamanlı baskınlar yapıldı. altmış iki şüpheli yakalandı. Örgüt liderinin de aralarında olduğu on yedi kişi tutuklandı. Yaklaşık iki yüz elli bin paket kaçak sigara, tütün ve boş sigara kutularıyla şebekenin nakliye için kullandığı dört araca el konuldu.